Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizinle peçete kenarı tığlamayı beraberce yapacağız. Aynı zamanda kenar örneği olarak da kullanabilirsiniz. Ee, dikiş yerine geçecek tığlama şeklinde bir e, paylaşım yapacağım arkadaşlar. Şöyle zincirimi önce bir, bir iki tane zincir çekip e, şöyle ipimi sabit şey yapayım, düğüm yaptım. Şuradan başlayacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle köşeyi de almak istiyorum. O sebepten buradan başlıyorum. Şöyle battım. Burayı bağladım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi şu arka tarafa batıyorum. Bat, arka taraftan ilmeğimi çektim. Şöyle. Daha sonra kenarıma batıyorum. Şu dibime, dibe battım. Buradan başladım özellikle. Şu şekil üç tane elimde ilmeğim var arkadaşlar. Hepsini bir şöyle topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi şimdi şu arka tarafa tekrar batıyorum ve köşeme tekrar batıyorum. Çünkü köşe yapacağım arkadaşlar. O sebepten buraya batıyorum. Şimdi örneğim köşeden sonra daha da aydınlanacak. Şu şekilde hepsini bir çektim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tepeye batıyorum. <clears throat> Tepemi çünkü köşemi bu şekilde yapmak istiyorum. üç zincir çektim. Yine aynı yere şöyle batarak köşemi oluşturdum. Şurası biraz sıkıştı ama şuradan dolayı gidemedim geriye arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buraya şuraya batıyorum. Aynı yere battım çünkü burayı ilerlemem gerekiyor. Şöyle batıp hepsini bir uzattım şöyle. Hepsini bir çektim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Şurası biraz sıkıştı. Orayı birazcık daha geniş almamız gerekiyordu. Tekrar aynı yere batıyorum. Uzattım ve şöyle araları ayarlayın arkadaşlar. Şu şekilde hepsini bir, üç tane şeyim var. Şöyle hepsini bir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi şuraya, arkaya Elimde duruyor. Şimdi öne battım. Şu şekilde hepsini bir topladım. bir, iki, üç. Şimdi arkaya batıyorum arkadaşlar. Öne batıyorum. Şöyle üç tane, üçünü bir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi şu arkaya uzattım. Şimdi öne uzattım. Hepsini, üçünü bir şöyle hepsini bir çekiyorum. Şu şekilde arkadaşlar hem dikiş atmış oluyoruz hem de örneğimizi yapmış oluyoruz. Arkası da bu şekilde oluyor. Bir arkaya uzattım ve öne. Şöyle hepsini bir topluyorum. üç zincir. Biraz yakın oldu. Şöyle hepsini bir topluyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel, şık bir örnek oluyor. Buraları da bu şekilde çıkıntılar oluşturduğu için şık bir örnek oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Peçete, mendil kenarlarınızı bu şekilde tığlayıp kullanabilirsiniz. Havlu alıyoruz kiloyla. Onların kenarlarına, ondan sonra herhangi bir parçanın kenarını her şekilde bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım da varsa onlar da videolarıma bir göz gezdirirlerse çok sevinirim. Bu kenar örneğimizi, şu başlangıç örneğimizi birazcık şuradan alamadım burası şey diye. O yüzden biraz sık oldu arkadaşlar. Siz biraz birazcık daha gevşek yaparak tam köşeyi de bu şekilde yapın. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.